Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü dersimizin konusu Hz. Şuayb ve Medyenliler. Mısır ve civarında Filistin'in güneyinde Medyen kavmi yaşıyordu. Hemen yakınlarında geniş arazileri ve bahçeleri ve güzel bostanları olan Eykeliler isminde bir kavim daha yaşamaktaydı. Bu insanlar için alışverişlerinde dürüst davranmıyor, bir şey sattıklarında ölçü ve tartıda hile yapıyorlardı. Bir şey satın aldıklarında da ölçü ve tartıda fazlalık yapıyorlardı, hak ettiklerinden daha fazlasını alıyorlardı. Bununla da kalmayarak yolcuların yollarını kesiyor, onları soyup mallarını elinden alıyor, onlara eziyet ediyorlardı. Bu yaptıklarından dolayı hiç de Allah'tan korkmuyorlardı. Çünkü onlar yalancı ilahlara tapıyorlar, kendilerini bu ilahların yarattığını sanıyorlardı. Allah onlara Allah'a ibadet etmelerini, insanlara iyi davranmalarını, alışverişte doğru olmalarını, ölçüde ve tartıda hile yapmamalarını emretmek için Hz. Şuayb Aleyhisselam'ı onların arasına peygamber olarak gönderdi. Hz. Şuayb Medyenlilere giderek, ey kavmim dedi, Allah Celle Celaluhu'ya ibadet ediniz, neden ondan başka ilahlar ediniyorsunuz? Ölçü ve tartıda eksiklik yapmayınız, ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Böyle yapmaya devam ederseniz size büyük bir azabın gelmesinden korkuyorum. Ey kavmim, ölçü ve tartıda doğru davranınız, İnsanların haksız yere mallarına el koymayınız, yeryüzünde bozgunculuk yapmayınız. Onlar, ey Şuayb, sana namazın mı bizden babalarımızın ibadet ettikleri tanrılarımızın terk etmemizi ve mallarımızı dilediğimiz gibi kullanmamamızı söylüyor dediler. Ey kavmim, ben sizleri gücümün yettiği ölçüde düzeltmek istiyorum. Benim gayem size muhalefet etmek için sizinle çekişmek değil, sizin işlerinizi düzeltmeye çalışıyorum. Şüphesiz Allah insanların mallarını değerinden aşağı satın almanızı, hakkınızdan fazlasını satmanızı, onların mallarını haksız yere ellerinden alıp onları soymanızı kabul etmez.
Dedi. Kavmi ise biz senin bu söylediklerini anlamıyoruz. Sen zayıf bir insansın. Şayet bizim bir akrabamız olmasaydı seni öldürürdük. Şimdiki bugünün cahil insanların söyledikleri gibi. Senin bizim yanımızda hiçbir üstünlüğün yok dediler. Hazreti Şuayb, ey kavmim, benim size olan yakınlığım beni gönderen Allah'tan daha mı üstündür? O sizin tüm yaptıklarınızı bilir. O güçlü ve her şeye kadirdir. Sizin hepinizi, hepinizi birden yok etmeye gücü yeter dedi. Bundan önce birçok kavimleri Allah yok etti ya. Hazreti Nuh'un kavmini, Hazreti Salih'in kavmini, Hazreti Lut'un kavmini, Hazreti İbrahim'in kavmini, birçok kavimleri yok etti ya. Kavmi ona, ey Şuayb git Rabbine söyle de bizi korkuttuğun o azabını göndersin. Şu boş faydasız sözlerinle kafamızı ağırtma dediler. Hazreti Şuayb Eykelilere gitti, onlara şöyle dedi. Ben sizin için gönderilmiş emin bir peygamberim, Allah'tan sakınınız ve ona itaat ediniz. Ben sizden ücret de istemiyorum. Benim mükafatımı alemlerin Rabbi olan Allah verecektir. Celle Celaluhu. Tartılarınızı doğru yapınız. Ameli boşa gidenlerden olmayınız. Ölçülerinizde doğru davranınız. İnsanların mallarını zorla ellerinden almayınız. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayınız. Sizi ve sizden önceki milletleri yaratan Allah'tan korkunuz. Benim gözüme doğru, bana doğru bak. Dediler. Sizi ve sizden önceki milletleri yaratan Allah'tan korkunuz dediler. Bunu deyince böyle o peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar ona şöyle dediler. Muhakkak sen büyülendin ve şuurun bozuldu. Sen bizim gibi bir insansın. Senin yalancı biri olduğunu tahmin ediyoruz. İçlerinde birisi ise şöyle dedi. Eğer sen gerçekten peygambersen gökten başımıza taş yağdır bakalım. O zaman senin Allah katında gönderilmiş bir peygamber olduğunu kabul eder ve sana inanırız. Fakat bazı insanlar Hz. Şuayb Aleyhisselam'ın yanına gelerek ona iman ettiler bundan sonra. Onunla birleştiler, hep beraber Allah'a ibadet ettiler. Hz. Şuayb Aleyhisselam kendine inananlarla birlikte tekrar Medyen'e döndü. Kendine inanmış bu insanlar fakir fakat temiz insanlardı. Diğer insanları soymuyor, onların haklarını yemiyor, yollarını kesmiyor ve mallarını ellerinden almıyorlardı. Şuayb hiç usanmadan Hiç usanmadan Medyenlileri ve Eykelileri Allah'a davet ediyor ve yeryüzünde fesat çıkarmaktan vazgeçmezlerse onlara büyük bir azabın geleceğini ve yok olacaklarını haber veriyor. Bazı iyi insanların Şuayb'le birlikte olmalarına kibirli kafirler çok kızıyorlardı. Şuayb'ın yanına gitmelerine engel oluyorlardı. Ne zaman birisinin onun yanına gittiğini öğrenirlerse ona eziyet ediyorlar ve mallarını ellerinden alıyorlardı. Hazreti Şuayb onlara şöyle dedi: Ey kavmim, doğruyu kabul edenleri neden tekrar saptırmak istiyorsunuz? Onlar sizden daha hayırlıdır. Allah'a iman etmek isteyen insanların yollarını kesip onlara eziyet etmeyiniz. Allah Celle Celaluhu'nun eskiden Nuh'un, Hud'un ve Salih'in kavmine azap ettiği gibi sizi de helak etmesinden korkuyorum. Yahut da Lut'un kavmi gibi size bir azap göndermesinden korkuyorum. Lut'un kavmi hemen şu yakınınızda ve sizden az önce yaşamıştır ve yok olmuştur. Kavminin büyüklenerek yüz çeviren insanları şöyle dediler: Ey Şuayb! Seni ve sana inananları ya köyümüzden çıkarırız ya da tekrar bizim gibi inanmaya başlarsınız. Hazreti Şuayb, hayır, Allah'ın bizi bu şirkten kurtarmasından sonra kesinlikle sizin gibi inanmayız. Biz Allah'a bağlandık. Allah sizinle bizim aramızda hakkıyla tümünü, hükmünü verir. Hakkıyla hükmünü verir. Allah hükmedenlerin en hayırlısıdır, dedi. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi inananlara işkence etmeye devam etti. Onlara şöyle diyorlardı: Sizin için hayırlı olana dönünüz. Bu zayıf ve fakir adama uyduğunuzdan dolayı büyük kayıplara uğrayacaksınız. Bize geliniz, biz hem zengin hem de güçlüyüz. Müminler onlara gerekli cevabı veriyordu. Hayır, kesinlikle Allah bizi hidayete erdirdikten sonra tekrar küfre dönmeyiz. Kafirler işkencelerini günden güne arttırıyorlardı. Yine aynı işlerine devam ediyorlar. Yolcuların yollarını kesiyorlar. Aldıkları ve sattıkları her şeyin ölçü ve tartısında hile yapıyorlardı. Allah'tan Celle Celaluhu hiç korkmuyorlardı. Şuayb'ın sözleri ise hiç dinlemiyorlardı. Şuayb artık bunların kendisine kesinlikle iman etmeyeceklerini anlamış ve çok sıkılmıştı.
Allah Celle Celaluhu bu kavimle kendi arasındaki hükmünü vermesi için dua etti. Müminlere ve kafirlere hak ettiklerinin karşılığını vermesini diledi. Bunun üzerine havanın sıcaklığı arttı, sıcaklık gittikçe yükseliyordu. Öyle oldu ki sıcaktan insanlar yüzlerinin ve derilerinin yandığını hissettiler. Nefesleri tıkanmıştı. Artık hiç nefes alamıyorlardı. Serinleyecek bir şey arıyorlar fakat bulamıyorlardı. Çünkü hava boğucuydu. Su hararetlerini gidermiyordu. Vücutlarından ter sular gibi boşanıyordu. Bu durum 7 gün 7 gece sürdü. Hani bazen çok sıcak oluyor ya, hemen her tarafı açıyoruz, her tarafı efendim serinletmeye çalışıyoruz. Serinletiyoruz kendimizi. O öyle bir şey de değil, daha çok boğucuydu. Bu durum 7 gün 7 gece sürdü. Sıcak havayla kavruluyorlardı. Bağırıyorlar, imdat diyorlardı, imdat istiyorlardı ama ilahlarına ibadet ediyorlar. Onlara bu boğucu sıcaklığı gidermeleri için dua ediyorlardı. İlahlar da onları duymuyor. 8. gün başlarının üstünde güneşe perde olan bir duman gördüler. Sevinerek şöyle dediler. İlahlarımız dualarımızı kabul etti. Güneşin yakıcı hararetini önlemek için bize bu gölgeyi gönderdiler. Artık sıcaklık azalır, bu korkunç azaptan kurtuluruz. Bu ümitle sevinen Medyenliler korkunç bir zelzele hissettiler. Bir an her yer tamamen alt üst olmaya başladı. Altlarındaki yer sallandı, binaları başlarına yıkıldı. Hiçbir yere kaçmayı başaramayarak evlerinin yıkıntılarının altında öldüler hepsi. Eykelilerin gölge zannettikleri bu karanlıkların üstlerinden korkunç yıldırımlar ve şimşekler gelmeye başladı. Kavrulup cansız kaldılar, hep birden yok olup gittiler. Niçin böyle oldular? Çünkü bunlar peygamberleri dinlemiyorlardı. İşte onun için nasihattan anlamayan bir toplumun, peygamberini dinlemeyen bir toplumu, Allah'ı ve peygamberini ve gönderdiği kitabı dinlemeyen bir toplumu Allah ne yapar? Çeşitli vesilelerle yok eder. Kimisinin üzerine taş gönderir, kimisini suda boğar, kimisini efendim üzerine kavurucu soğuklar gönderir. Öylece onları yok eder. Hepsi efendim yerle bir olur gider. Yerdeki korkunç zelzele ve gökteki yıldırımlardan yalnızca Şuayb Aleyhisselam ve ona inananlar kurtuldular. Hz. Şuayb başını göğe kaldırarak şöyle dedi. Muhakkak bu kavimlere Allah'tan getirdiğim emirleri açıkladım.
Beni doğrulamadılar ve bana inanmadılar. Bu nedenle Allah onları böylesine acı bir azapla azaplandırdı, cezalandırdı. Onlar bu cezaları hak etmişlerdi. Niçin? Onlar kafirlerden. Onlar da Nuh'un, Hud'un, Salih'in kavmi gibi peygamberlerini yalanlıyorlardı. Tüm kafirlerin hakkı acı bir azap ve yok olmaktır. Hz. Şuayb bundan sonra uzun yıllar yaşadı. Allah ona bol bol nimet verdi. Binlerce koyunu oldu, onları otlatıyor ve suluyordu. Hz. Şuayb Aleyhisselam'ın erkek evladı olmamış, iki kızı olmuştu. Hz. Şuayb yaşlanıp da halsiz düşünce koyunlarını otlatamaz ve sulayamaz duruma geldi. Artık iki kızı bu işleri yapıyor, koyunlarını sulamak için diğer insanlara görünmemek maksadı ile saatlerce bekliyorlar. En son onlar koyunlarını suluyorlardı. Mesela babaları yaşlı olduğu için alıp götürecekler efendim koyunlarını, sürülerini otlatmaya, su vermeye. Orada bütün çobanlar koyunlarını getirmiş suluyorlardı. Onlar da kız oldukları için hayalarından, utandıklarından dolayı o erkeklerin gitmesini bekliyorlardı. Ne zaman o erkekler herkes gelip koyunlarını sulayıp gidiyorsa ondan sonra ardında onlar götürüp suluyorlardı. O haldeyken erkeklere karışmıyorlardı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.